Merhaba gençler, şimdi de oran orantı ile ilgili testlerimizin ilk testi olan gold test, yani doğru orantı ve ters orantı ile ilgili gold test 2'ye geçelim. Evet, bu test biliyorsunuz kavrama ölçme ile ilgili. Bundan sonra platin test biraz daha orta seviye ve üstü sayılır. Tıpatıp LGS'de yeni nesil sorulardan oluşan testlerdir. Şimdi gold test 2'ye beraber başlayalım bakalım. Soru 1. 40 kilogram yaş üzümden 28 kilogram kuru üzüm elde ediliyor. Hemen orantısını kuralım. 42, bu rengi beğenmedim. Kırmızı mı alayım her zaman gibi. 42 yaş, 28 kilogram kuru oluyormuş. 60 kilogram kuru üzüm bakın elde edeceğiz. Aynı şeyleri alt alta yazıyordum. 60 kilogram kuru için ne kadar yaş gerekir diye orantımı kurdum. Tabii ki daha fazla kuru üzüm elde etmek için daha fazla yaş üzüm gerekir. İkisi de artacağı için doğru orantı. Doğru orantıda ne yapıyorum? İçler dışlar çarpımı, yani karşılıklı çarpımı yapıyorum. Yani 28 çarpı x eşittir 42 çarpı 60. Ben her zaman buradaki 28'i şimdiden karşıya bölme olarak gönderiyorum. Çünkü sadeleştireceğim. Çarpıp bölmektense şimdi sadeleştireceğim. Sayılar ufakken. Mesela 42 ve 28. Bunun ikisi de 7'ye bölünür. 7'ye böldüm. 6 kez var. 7'ye böldüm. 4 kez var. 64'e bölünür. 15 yapar. 15 çarpı 6 kaldı. 6 kere 5 30. 6 kere 1 6 3 daha 9. Yani 90 kilogram yaş üzüm gerekirmiş. Evet, soru 2. Birbirini döndüren iki dişliden küçük olanın diş sayısı bunun yani 24. Şunda 24 diş var. Büyük olanın diş sayısı 932 diş var. Büyük dişli 9 tur attığında küçük dişli ne kadar tur atar? Şimdi buradan orantı kuracağız ama unutmayalım. Dişli, çark bunlar çok çıkan ters orantı sorularıdır. Yani çark gördüğümüzde, dişli gördüğümüzde her zaman ters orantı. Peki ne ters orantı olacak burada? Diş verilmişse dişte tur sayısı ters orantı. Ya da bazen çapı verilir. Çapıyla tur sayısı ters orantılı. Yani büyüklüğüyle büyüklüğünü veren herhangi bir elemanla tur sayısı her zaman ters orantılıdır. Buradan hemen orantı kurarsak orantımızı şöyle diyebiliriz. 32 dişli bir çark 9 tur atıyorsa 24 dişli bir çark kaç tur atar diye orantı kuruyoruz. Burada küçük olan çark daha çok tur atar. O yüzden hep ters orantı vardır çarklarda. Ters orantıda karşılıklı çarpıyorum. Yani 24 çarpı x eşittir 32 çarpı 9. Yine 24'ü şimdiden karşıya bölme olarak gönderdim. Bunlar ikisi de 8'e bölünür. 8 kere 4 32 yapar. 4 kere var. Bunda da 3 kere var. 9 da 3'e bölünür. 3 kere yapar. 4 kere 3 de 12 yapar. Demek ki 12 tur atacakmış. Geldim 3'e. Çok kolay bir soru. A yerine kaç gelecek? Hemen zaten payda kısmının 2 katına çıktığını görüyorum. Pay kısmı da 2 katına çıkacak. 4 kere 2 8 olacak. Yani Ceyhan. Soru 4'e geldik. Bunlar orantılıymış X ve Y. X ve Y orantılıysa ne demek bu? Doğru orantılı. Yani bölümleri aynıdır. Ben burada orantı sabitini bulmak için 6 bölü 18 yaptığımda ne görürüm? 1 bölü 3 değil mi? En sade hali. Yani üsttekini 1, alttakini 3 düşünebilirim en sade halinde. Peki mesela bunu bulurken 3 42 olmuş. 3'ü ben 14 ile çarpsam değil mi? 42 olur. O zaman 1'i de 14 ile çarparak A'yı 14 bulabilirim. Şimdi 1 bu tarafta 10 olmuş bakın. 10 katına çıkmış. O zaman 3 de buradan 10 katına çıkar. Ne olur? 30 olur. Yani A 14 oldu. B de 30 oldu. Toplarsak 44 yapar. Yani Denizli. Geldik 5'e. Harita ölçeği, harita üzerinde belirli iki nokta arasındaki uzunluğun yeryüzündeki aynı nokta arasındaki uzunluğu 10'dur. Yani ölçek şudur. Unutanlar için hatırlatalım. Ölçek harita uzunluğu bölü gerçek uzunluktur. Buna göre 1 bölü 200 bin ölçekli bir haritada 5 santim uzunluğundaki bir yol gerçekte kaç? Yani şu üstteki haritadaki uzunluk 1, alttaki 200 bin gerçekteki uzunluk. Bana haritadaki 5 santimetre olan yeri sormuş. Ben şimdi bunun önce ne kadar santimetre olduğunu bulacağım. Oranlardan, ölçekten. Ama bana kilometre sormuş. Sonra kilometreye çevireceğim. İçler dışlar yine çarpımı yaptığımızda 1 çarpı x, x yapar eşittir. 5 çarpı 2 yapsam önce buradan 10 yapar. Yanında 5 tane daha 0. 1, 2, 3, 4, 5. Yani 1 milyon şu an santimetre. Kilometre yapmak için de santimetreden kilometreye bakın. Burada 2 birim, burada 3 birim, yani toplamda 5 birim yukarı çıkarım. 5 birim yukarı çıktığımda 5 defa 10'a bölerim. Her 10'a böldüğümde 1 0 silerim. O zaman 1, 2, 3, 4, 5 tane 0 sildiğimde bu 10 kilometre yapmış olur.
Soru 6'ya bakalım. 42 öğrencinin bulunduğu bir sınıfta yapılan sınıf başkanlığı seçimine 2 öğrenci aday olmuş. Adaylara dahil olmak üzere, burada daha ayrı olması lazımdı, üzere tüm sınıfın oy kullandığı bir seçimlerde adaylardan biri seçimi kazandığı biliniyormuş. Adaylardan birinin seçimi kazandığı biliniyor. Bu iki adayın aldığı oyların oranı 5 bölü 9'muş. Yani kaybeden tabii ki 5 almış değil mi? O zaman kazanan da 9 almış orana göre. Yani bu kaybeden, bu eksi diyelim çünkü kaybetti. Bu da kazandı ya, artı diyelim. Peki bu 5 oy, bu 9 oy aldığında toplam o zaman orana göre unutmayın. Kaç oy olacaktı toplamda? 14 oy olacaktı. Ama toplamda kaç oy var? 42 oy var. Ben buradan kaç katı, gerçek sayıların kaç katı olduğunu anlayabilirim. Buradan baktığımda 3 katı yapar. O zaman buradaki her biri de 3 katı kadar oy almış demektir. Bana kimi sordu? Kazanan. Tabii ki bu. 9 kere 3, 27 oy almış. Yani Denizli. Gelelim 7'ye. Elif 12, Beril 14 yaşındadır. Öğle yemeği için gittikleri lokantada gelen 39 lira hesabı yaşlarıyla orantılı paylaşmışlardır. Yani şöyle düşünelim. Elif ve Beril dediğimizde Elif 12 lira verseydi, orana göre söylüyorum, Beril 14 lira verecek. Yani buradan bir oran yazarsam 12 bölü 14. Şu an bu en sade hali değil. Ben bunları en sade haline getirsem, yani 2'ye bölsem ne olur? 6 bölü 7. Yani bunların yerine de 6 lira verseydi Elif, Beril 7 lira verecek. O zaman toplamda 13 lira mı vermiş olacaklardı? 6 bu 7 bu verdikten sonra. Ama toplamda gerçek sayı 13 değil. Kaç? 39. Yine buradan gerçek sayıların kaç katı olduğunu anlıyorum. Kaç katı? 3 katı. O zaman bu da 3 katı. Bu da 3 katı. Kimi sordu? Beril. Beril 7 lira vermişti orana göre. 3 katı verecek gerçekte. 7 kere 3 21 yani Ceyhan. Evet, gelelim 8'e. Bir otelde 120 kişi 80 gün 120 kişiye 80 gün yetecek yemek varmış. Hemen yazalım orantımızı. 120 kişiye 120 kişi için 80 günlük yemek var. Buna göre otelde bulunan yemek miktarı 160 kişiye kaç gün gider? Peki daha fazla kişi olacağı için yemek daha çok yenecek, değil mi? Her gün yemek miktarı artacağı için daha çabuk tükenecek yemekler. Yani daha az günde bitecek. Yani ters orantı. Kişi sayısı arttıkça yemeğin yetme süresi azalır. O zaman ters orantıysa karşılıklı çarpımları yapıyorum. Yani 160 çarpı x eşittir 120 çarpı 80. Ben şimdiden 160'ı karşıya bölme gönderiyorum. Sadeleştireceğim. Zaten 80'e böldüm. Burası 1, burası 2. 120'yi de 2'ye bölsem 60 olur. O da Ceyhan. Geldim 9'a. X ve Y'nin oranı 2 bölü 3'müş. Ben şunu anlayabilirim. X demek ki 2'nin katlarında, Y demek ki 3'ün katlarında. Hemen yerine yazalım. X 2'nin katı artı 2 çarpı Y diyor. Bu 3'ün katı. Bölü Y yani 3'ün katı. Buradakini çarptığımda 6 kat yapar. 6K yapar. Toplarsam 8K bölü 3K yapar. Zaten bunlar aslında bakın çarpım durumunda. 8 çarpı K, 3 çarpı K. Çarpım durumundaki aynı sayıları ben sadeleştirebiliyorum. O zaman en sade hali 8 bölü 3 diye bir kesir olur. Geldik soru 10'a. 3 günde 18 metrekare duvar boyayabilen bir işçi 60 metrekare duvarı kaç günde boyar? 3 günde 18 metrekare boyuyorsa 60 metrekareyi, bakın nereye yazacağımız çok önemli. Kaç günde boyar? Peki daha bir tane işçi var. Daha fazla metrekare boyaması için daha, değil mi, uzun süre çalışması gerekir. Yani duvar miktarı, boyayacağı duvar alanı arttıkça çalışması gereken gün sayısı da artacak. İkisi de artacağı için doğru orantı. Doğru orantıda katlara direkt bakabiliyorum. 3'ün 6 katı olmuş 18 ya da öteki tarafa bakarsak 6'ya bölünmüş. O zaman bu da 6'ya bölündüğünde ne olur? X'imiz 10 olur. O da Ceyhan olur. Evet, böylece Gold testi bitirdik. Bir dahaki videomuzda Platinum teste geçmiş olacağız. Herkese iyi çalışmalar.